Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şöyle Alize Superlana ile güzel bir model öreceğim inşallah ama daha önce hiç görmediniz. İnşallah ilk kez bende göreceksiniz. 2 numara tığ kullanacağım. Bakalım modelimiz nasıl olacak. Umarım beğenirsiniz. Bismillahirrahmanirrahim diyerek şöyle zincir çekerek başlıyorum. Ayrıca videomu beğenip paylaşarak kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Bu iple de harika duracaktır. Daha önce inanın hiçbir kanalda görmedim. Ben de başka bir yerde Pinterest'te buldum. Şöyle hemen sizlere anlatmak istedim. Evet, bu kadar zincir yeter. Şöyle iki kez doluyorum arkadaşlar tığımın üzerine. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zincir atlayıp 10. zincirimin içine 1, 2, 3, 3'te çekmiş olduğum şöyle üçlü trabzan yapıyorum. Arada hiç zincir çekmeden yine iki kez doluyorum. Hiç zincir atlamadan hemen yanındaki ikinci zincirin içine tekrar 1, 2, 3. 3'te çekmiş olduğum yine üçlü trabzanımı yaptım. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. İki kez doladım. 1, 2, 3 zincir atlıyorum. Dördüncü zincirimin içine 1, 2, 3. Üçlü trabzan yaptım. Arada zincir çekmiyorum. Hemen yanındaki zincirin içine 1, 2, 3. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. 2 kez doladım. 1, 2, 3 zincir atlayıp dördüncü zincirimin içine 1, 2, 3. 2 kez doladım. Hemen yanındakine yine hiç zincir atlamadan bu şekilde arkadaşlar sıra sonuna kadar geliyorum.
Evet, sıra sonundayım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bakın şu ikili üçlü trabzanlardan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Sıra sonuna kadar bu ikililerden çift olması lazım. Ve iki kez dolayıp 3 zincir atlayıp şöyle dördüncü zincirimin içine 1, 2, 3, 4, evet dördüncü zincirimin içine tekrar üçlü trabzanımı yaparak sıramı tamamladım. Evet, birinci sıradan sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektim. İkinci sıraya geçiyorum. Tığımın üzerine bir kez doladım. Baştaki birinci trabzanımın tepesine bir tane trabzan yapıyorum. Bir kez doladım ve şu boşluğa batıyorum arkadaşlar. Şu kısma batıyorum. 1, 2, 3. 3 tane böyle fıstık yapıyorum. Hepsini topladım. Bir zincir çektim. Tığımın üzerine yine bir kez doladım. Şu soldaki trabzanımın ikinci yani trabzanımın tepesine yine bir trabzan yapıyorum ama ikili trabzan yapıyorum. Bir kez doladım. İki trabzanın arasına batıyorum boşluğa. Bakın iki trabzanın arasındaki boşluğa batarak 1, 2, 3. 3'te çekmiş olduğum fıstığımı yine topladım. Şimdi iki kez doluyorum. Bakın arkadaşlar, arada hiç zincir çekmeden, arkadaşlar burada çekmeden dedim ama 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. 2 kez doluyorum. Şöyle bakın arka tarafından belinden böyle bakın aldım, tığımı çıkardım gördüğünüz gibi. 1, 2, 3. Üçlü bir trabzan yaptım. Yine iki kez doluyorum. Yanındaki bakın trabzanın yine belinden aldım. 1, 2, 3. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Bir kez tığımın üzerine doladım. Baştaki birinci, bakın ikili trabzanlar geliyor çünkü sürekli. Baştaki birinci trabzanımın tepesine Bir trabzan yaptım ve şimdi bir kez doladım. Şu boşluğa batarak 1 2 3 3 de çekmiş olduğum fıstığımı topladım ve bir zincir çektim. Hemen ikinci trabzanımın tepesine bir trabzan daha yapıyorum. Ve hemen bakın bu fıstıkları yaparken ikide çekiyorum arkadaşlar. İkili trabzan yapıyorum. Bakın burayı unutmayalım. Şimdi iki trabzanın arasına 1 2 3 topladım. 1 2 3 zincir. Bakın bu aralara fıstıktan sonraki şu trabzanlara geldiğimde iki kez tığıma doluyorum ve bu şekilde bakın bel kısmından yandan alarak 1 2 üçlü trabzanımı yapıyorum. Yine iki kez doladığım yanındaki trabzanın da aynı şekilde 1 1 2 3 1 2 3 zincir çekiyorum. Yine baştaki birinci trabzana ikili trabzan yapıyorum. Bir kez doladım ve şu boşluğa batarak 1 2 3 kez çekmiş olduğum fıstığımı topluyorum. Bu şekilde arkadaşlar sıra sonuna kadar geliyorum. Bakın yanındaki trabzanın tepesine yine ikili trabzan ve bu şekilde sıra sonuna kadar geliyorum. Evet, sıra sonuna geldim arkadaşlar. 1 2 3 zincir çekiyorum. Burada zincir içine batacağım için 3 zincir atlayıp 4. zincirimin içine bir kez doluyorum ve ikili trabzanla sıramı bitiriyorum. Bakın zincir içine battığım için ikili trabzan yapıyorum. 1 2 3 4 5 6 zincir çektim. 3. sıram için geriye döndüm. 2 kez doluyorum. Yine aynı işlemi bakın şu arka tarafından alıyorum trabzanımın. 1 2 3 üçlü trabzan yaptım. Aralarda gördüğünüz gibi hiç zincir çekmiyorum. Yanındaki trabzana da aynı şekilde üçlü bir trabzan yaptım. 1 2 3 zincir çektim. Bir kez doladım ve burada bakın fıstığımın yanında bakın trabzan var. Trabzan yapmıştım fıstıktan önce. Şu trabzanımın tepesine ikili trabzanımı yine yapıyorum. Bakın burada da boşluk var. Şöyle göstermek istiyorum bakın. Şu boşluğa tığımın üzerine ipimi aldım.
1 fıstıkla trabzan arasındaki boşluğa yine üçlü fıstık yapıyorum ve şöyle topladım ve bir zincir çektim. Bir kez doladım. Bakın fıstığımın yanında yine bir trabzan var. Trabzanımın önce tepesine bir trabzan yapıyorum. Buradaki trabzanlarımı hep ikili yapıyorum arkadaşlar. Bir kez doladım ve fıstıkla trabzan arasına yine bakın şu noktaya boşluğa batarak üçlü trabzan, üçlü fıstık yapıyorum. 1, 2, 3 zincir, 2 kez doladım. Hemen ikili trabzanlarım geldi, 3'te çekmiş olduğum. Onları da yine aralarda zincir çekmeden şöyle bakın arka taraftan alarak 2, 3, 1, 2, 3 zincir. Bakın fıstığımın yanındaki trabzanımın tepesine batıyorum ve fıstıkla trabzan arasındaki şu boşluğa 1, 2, 3 ve topluyorum. Bu şekilde modelimiz devam ediyor arkadaşlar. Bakın yine şuraya bakın fıstıkla trabzan arasındaki şu boşluğa batarak 1, 2 ve 3 topladım. 3 zincir çekerek modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Dönerken de sıram bittiğinde dönüş yaparken hep 6 tane zincir çekerek dönüyorum. Ben de birkaç sıra daha örüp modelimi yükseltip hemen döneceğim. Evet arkadaşlar, şöyle 4 sıra yaparak bakın fıstıklarımı yükselttim. Şimdi tam tersini yapıyoruz. Burada üçlü çekmiş olduğum trabzanlarımı, burada da fıstıkları uygulayacağım şimdi. 4 sıra fıstığımız olduktan sonra şimdi 6 zincir çektim, geriye döndüm. 2 kez tığımın üzerine doladım. Bakın birinci fıstığımı şu şekilde bakın alarak, bakın belinden üst kısmından alarak 1, 2, 3 üçlü trabzan yapıyorum. Arada zincir çekmeden 2 kez doladım. Yandaki fıstıktan da aynı şekilde belinden alarak 1, 2, 3. Bakın bu şekilde. 1, 2, 3 zincir. Bir kez doladım. Birinci trabzanımın içine tepesine ikili trabzan yaptım. Tığımın üzerine ipimi aldım. Boşluğa batarak 1, 2, 3.
Topladım. Hemen yanındaki trabzanın tepesine yine batıyorum. Yine iki trabzanın arasına batarak 1, 2, 3. Takıldığınız yerde arkadaşlar videoyu geri sararak tekrar izleyebilirsiniz. Şimdi yine 3 zincir çektim. 2 kez doladım. Bu kısmı tekrar göstermek istiyorum. Bakın şu şekilde belinden alıyorum. 1, 2, 3. 2 kez doladım. Yanındaki fıstıktan da aynı şekilde bakın. Kolay bir model. Herkes rahatlıkla yapabilir. 3 zincir çektim ve bir kez doladım. Birinci trabzanımın tepesine ikili trabzan. 1, 2, 3. Bu şekilde arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir modelimi. Bakın şimdi fıstıkların üzeri üçlü trabzan olacak şekilde. Üçlü trabzanların üzeri de arkadaşlar böyle fıstık olacak şekilde modelimiz devam edecek. Bu modeli ben çok beğendim. Hiçbir yerde de görmedim. Hemen modeli bulduğum gibi sizlerle paylaşmak istedim. Umarım beğenmişsinizdir. İstediğiniz örgüde kullanabilirsiniz. Videomu beğenip paylaşarak kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.